Bu adam tam 13 büyük sefere çıktı ve biliyor musunuz? Hiçbirinde yenilmedi. Peki Kanuni Sultan Süleyman'ı bu kadar durdurulamaz yapan sır neydi? Aslında olay sadece kılıç sallamak değildi. Kanuni, tahta oturan herhangi bir padişah gibi değildi. O, savaş meydanına çıkmadan aylar, hatta bazen yıllar önce hazırlık yapan bir dahiydi. Ordusunun yiyeceği içeceği, lojistiği, mühimmatı, hatta gideceği yol üzerindeki hava durumu. Her ama her detayı en ince ayrıntısına kadar planlardı. Acele etmez, doğru anı beklerdi. Bu yüzden Kanuni, savaşları aslında meydanda değil, daha aylar öncesinden masasında kazanırdı. Ama onu asıl farklı kılan şey neydi biliyor musunuz? En güçlü, en ezici olduğu anlarda bile, eğer risk görüyorsa geri çekilmeyi bilmesiydi. Mesela Viyana kuşatmasında olduğu gibi. Çünkü Kanuni'ye göre gerçek zafer, sadece toprak kazanmak değil, o zaferi getiren orduyu sağ salim yurduna geri döndürebilmekti. İşte bu yüzden o, sadece fetihleriyle değil, aynı zamanda o müthiş yenilmezlik unvanıyla tarihin en büyük liderleri arasına adını altın harflerle yazdırdı. Bu tarz tarihi hikayeleri seviyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.